Atilla Çakır sen misin lan? Evet, ya siz? Biz Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden geliyoruz, bu bahçeyi de hiç beğenmedik. Bak ben bunu beğendim ha. Biz devrim mülk işi için geldik. Ben arkadaşa mülkümü devredeceğim, ne kadar devredeyim, ne kadar gider? Cinayet büro kardeşim ya, cinayet büro. Polis misiniz? Yok, cinayet büroda ben çalışıyorum, o da tostçu, tost istiyorum diye sormaya geldik. Siz kimsiniz? Biz... Ankara 300 derneğinden geliyoruz da, o gruba üye olduk, senin gruba da üye olacağız. Kimlik fotokopisi yeter mi ona? Anlamadım. Siz kimsiniz? Biz Alah masasından geliyoruz. Seni adım edeceğiz haberin olsun. Siz kimsiniz? Şimdi biz askere teslim olacağız. Üçümüz torpille aynı yere çıkarttık. Kıyafet alacağız. Akbabaya normal ev kıyafeti ver. Çavuş ver bir tane. Bir de bana yüzbaşı ver. Oradakilere şaka yapacağım. Biz kasko şirketinden geliyoruz. Bu Alper Bey kaza yapmıştı. Onunla ilgili konuşmaya gelmiştik. Evet buyurun. Ben kendisine bir haber vereyim. Tabii siz verin. Nergis Yakut. Evet. Siz kimsiniz? Ahlak büro. Cinayet büro. Oyuncakçıda mı çalışıyorsun sen? Evet, siz kimsiniz? Ben Gebet de Eğer doğruyu söylemezsen keserim haberin olsun. Siz kimsiniz? Biz Kanarya Sevenler Derneği'nden geliyoruz. Ne istiyorsunuz? Bizi de koruyun, sayımız çok azalın. Bak açın şöyle.